Herkese selamlar. Python eğitim setimizin yetmiş dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Geçen ders yine matematik modülünden remainder'ı görmüştük ve remainder'ın nasıl çalıştığını anlamaya çalışmıştık. Şimdi bu derste diğer işlemleri bir görelim. Bakalım ne var? Şurada aslında combination dediğimiz İngilizce'de onun kısaltmasını verdikleri bir kombinasyon işlemini yapmamız için bir metot tanımlamışlar. Elbette bunu hemen bir göstereyim size. İngilizcesiyle combination dedikleri şu kelimenin kısaltması olarak yapmışlar. Aslında burada bir kombinasyon alıyoruz. Yine burada dediğimi iki parametre veriyoruz. Burada dediğimi yine sayısalcılar anlayacak. Sözelciler için belki kombinasyon zordur. Seçim işlemi. Mesela yedi elbiseden dördünü seçeceğiz. Örnek veriyorum. Buradaki bir seçim işlemi var. Bunun için kombinasyon, matematik kombinasyon konusunu kullanıyoruz. Diyelim ki yedi elemandan dört tane farklı şekilde seçmemiz isteniliyor. O zaman kombinasyon yardımımıza koşuyor matematikte. Diyoruz ki şöyle bir formülü var bakın. yedi faktöriyel bölü yedi eksi dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel. Bu bizim kombinasyonumuzu hesaplar. Şimdi yedi, yedi eksi dört üçtür. Şurası üç faktöriyel çarpı dört faktöriyel oldu. Yukarıyı nasıl açabiliriz? yedi, altı, beş, dört faktöriyel diye açabiliriz. Bu da faktöriyelin açılımıdır. Aşağıda üç faktöriyel altıdır. üç faktöriyel üç çarpı ikidir değil mi? Bu da altı sayısına. dört faktöriyel nerede? dört faktöriyel de şurada. Buradaki dört faktöriyel ile yukarıdaki gitti. Şu altı ile şu altı gitti. yedi kere beş otuz beş. Yani demek ki ben otuz beş sonucunu şurada elde etmeliymişim. E bakalım. Evet, otuz beş sonucunu elde ettik. Demek ki de gerçekten de kombinasyonu hesaplıyor. E bundan emin olalım. Başka bir değer verelim. Mesela altıya iki olabilir mi? Olabilir bence. Gayet mantıklı. O zaman ben altının ikili kombinasyonunu merak ediyorum. Bu da altı faktöriyel bölü altıdan iki çıkarırsak dört faktöriyel çarpı bir de kendisi iki faktöriyel. E yukarısını nasıl açabiliriz? altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel diye açabiliriz. E bu dört faktöriyeller şu dört faktöriyel gitti. iki faktöriyel ikiye eşittir. iki şunu sadeleştirir. üç, üç kere beş on beş. Demek ki ben on beş sonucuna ulaşmalıymışım. Bakalım on beş sonucuna gerçekten de ulaştık. Hiçbir sorun yaşamadım. Güzel. Başka ne yapabiliriz? Bakın copysign adında bir metot var. Onu da göstereyim size. Bu da gerçekten matematik uzmanlarının kullanacağı bir şey. Yani bizim pek bu eğitim setinde kullanacağımız şeyler değil ama sizin bu tür metotlardan da haberiniz olmalı ki yarın daha profesyonel bir yazılım yaptığınız zaman ha şöyle bir hazır function vardı matematik modülünde, ben onu çekip kullanayım diyebilirsiniz. Şimdi ilk parametrenin değerini ve ikinci parametrenin işaretinden oluşan bir ondalıklı yani float değer döndürür. Mesela ben buraya ilk parametreye yedi değerini atayım. Sonra virgül deyip ikinci parametreyi atayım. Mesela eksi üç ya da eksi on dokuz.
Şimdi dikkat edin. Çok ilginç bir şey. Bakın float ondalıklı döndürdüğünü söylemiştim. Bakın ondalıklı döndürdü. Eksi yedi nokta sıfır dedi. Bakın ilkinin değerini alıyor. İlk parametrenin değerini alıyor. İkincisinin ise sadece işaretini alıyor. Bakın eksi yedi. Gördünüz mü? Eksi yedi verdi. İlkinin, ilk parametrenin değerini, ikincisinin ise sadece işaretini alıyor. Copy sign'ın olayı bu. Bundan emin olalım. Belki de sallıyoruz. Bakın dostlar, ilkinin değerini almasını beklerim. Değer ne? sekiz. Çünkü bakın virgülle ayırmışım. Biliyorsunuz yazılım dünyasında ondalıklı basamak noktayla temsil edilir. Yani burada sekiz ilk değerimiz, ikincisi ise doksan beş virgül otuz dört. İkinci değerimiz şu. İddiam ne? İlkinin değerini alır. Bakın işaretini almaz. Şu negatif işareti olan eksi işaretini almadı. Artıyı aldı. İkincisinin ise işaretini alır. Pozitif mi negatif mi? Bakın pozitif. O halde artı sekiz değerini bize verecek. Bakalım. Evet, bakın artı sekiz değerini verdi. Veya başka bir örnek daha yapalım. Şimdi dikkat. İddiam şuydu. İlkinin değerini alıyor. Bakın on dokuz nokta yirmi biri aldı. İkincisinin ise işaretini aldı. İkincisinin işareti ne? Negatif. O yüzden eksi on dokuz nokta yirmi bir dedi. Gördüğünüz üzere. Copy sign'ın da olayı bu şekilde. Başka hangi metodumuz var? Hemen şöyle göstereyim. Dist. Distance'dan gelir. Burası önemli. Burayı iyice dinlemeniz gerekecek. Dostlar iki adet parametre alıyor. P ve Q diye. Distance. Aslında şurada İngilizce hangi kelimenin kısaltması olduğunu size söyleyeyim. Bakın burada tek boyutla işlem yapıyorum. Şu an tek boyut. Birazdan boyutları arttıracağım dostlar. Bu ne yapıyor? İki nokta arasındaki Öklit mesafesini döndürüyor. Öklit mesafesi nedir? Formülünü o zaman vermeliyiz size. Bakın dostlar, bu aslında Öklit mesafesinin formülüdür matematikte. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki bakın birinci elemandan başla. Burada i değerini düşünün. Bakın bire eşitledim. Dedim ki birden başla. İşte Q birden P biri çıkar. Bakın şu an tek boyutlu ya. birden üçü çıkar. Hemen çıkarıyorum. Diyor ki bunun karesini al. Bakın karesini aldım. Sonra diyor ki başka boyut varsa, yani başka eleman varsa n'inci elemana kadar. E burada bir eleman var. O zaman şurada bir kez çalışacak bu. Çünkü burada bir eleman var dostlar. Q ve bir bir boyutlu olduğu için şuradaki n aslında bir olmuş oluyor. Tek elemanlar olduğu için. Çünkü diyorum ki birinci elemandan başla, kaç eleman varsa. Mesela birazdan biz burayı ikinci eleman, üçüncü eleman şeklinde yaptığımızda bu formülde nasıl çalıştığını bileceksiniz. Şimdi sözelci dostlar için açıklıyorum. Yoksa sayısalcılar şu an benim ne yaptığımı anladılar. Bu toplam ifadesidir dostlar. Ben diyorum ki şuradaki Q'dan P değerini çıkarıp karesini al. Ne kadar varsa, burada kaç eleman varsa hepsini yapacak. Yine yanına artı artı deyip gidecek. Daha sonra bakın bir eksi üç kaç yaptı? Eksi iki. Eksi ikinin karesi nedir? dörttür. O zaman karekök dörtü arıyoruz. O da neye eşittir? ikiye. Demek ki benim buradaki sonucum iki dönecek. Hızlı bir şekilde kontrol edin. Bakın iki döndü. Peki ben bunu nerede kullanıyorum dostlar? Genellikle uzay geometrisinde, bakın grafik uygulamalarında ve veri analitiği gibi alanlarda kullanılıyor bu. O halde boyutu arttıralım değil mi? Mesela üçe üç diyeceğim ben buraya. altıya on iki diyeyim.
Boyutu arttırdım. Ha illa ki şöyle list yapmak zorunda da değilim. Tuple da yapabilirdiniz. O size kalmış. Şimdi o zaman ben Öklit mesafesini hesaplayacak formülü tekrardan yazıyorum bakın. Distance diyelim buraya. Bakın formülümü yazdım. Matematiksel formülümü yazdım. Öklit mesafesini şu şekilde ölçüyoruz. Güzel. Bakın iki tane eleman burada, iki eleman burada. Demek ki n kaçmış? N ikiymiş. Demek ki birden başlayarak iki tane elemanı bu şekilde toplayacağım. Formülüm şuymuş. Bakın Q bir ve P biri ilk önce toplayacağım. Neymiş Q bir? Bakın altı. Eksi P bir neymiş? üç. Bunun karesini aldım. Artı. Geldim. Artık şurası iki oldu değil mi? Çünkü n ikiye kadardı. Q iki ve P ikiyi alacağım ve çıkaracağım. Bakın on ikiden üçü çıkaracağım. Bakın on ikiden üçü çıkaracağım ve bunun da karesini alacağım çünkü formülüm bu. Sonra hepsinin karekökünü alacağım şu şekilde. Ve bu benim Öklit mesafemi hesaplamış olacak. altıdan üç çıksa üç. üçün karesi artı on ikiden üç çıkarsa dokuz. dokuzun karesi. Şu şekilde. üçün karesine dokuz. dokuzun karesine seksen bir. Hala şöyle gidiyor ve dokuz artı seksen bir ne? doksan. Bakın bu toplama işlemi nereden geliyor? Şuradan. Bakın formülümüz toplam diyor. Bu toplam formülüdür matematikte. Sözelci dostlar için söylüyorum. Yani burada kaç tane eleman varsa o kadar elemanı toplaya toplaya şu formülü de tabii toplayacaksınız bakın. İkincisinden birincisini çıkarıp karesini ala ala, ala toplayacaksınız. Güzel. doksan. O zaman doksan nedir? Bir bakalım. Karekök doksanı merak ediyoruz. Bakın doksan karekök dokuz nokta kırk sekiz gibi bir değer. Bakalım gerçekten öyle mi? Evet, bakın dokuz nokta kırk sekiz. Gerçekten de Öklit mesafemi doğru bir şekilde ölç. Ha siz değiştirebilirdiniz. Mesela bakın hemen gelelim. bire iki yapalım burayı. dörde altı yapalım. Tekrardan sizin için anlatayım. Şimdi distance. Ha isterseniz ilk önce bir sonucu görün, öyle anlatayım. Bakın beş. Sonuç beş. Neden beş? Şimdi neden beş olduğunu anlatalım. Hemen tekrardan formülümü yazıyorum. Öklit mesafe formülümü yazdım dostlar. Şimdi diyorum ki bu bir elemandan başlayacak. Kaç eleman var her birinde? iki tane. O zaman n eşittir ikiye. Tamam mı? Güzel. Şimdi diyor ki şurası Şurası bakın Q I ve P I değerlerinden oluşuyor. Bakın Q şurası ikincisi, P şurası ilki. Tamam mı? O zaman I değeri birden başlatıyoruz. O zaman bana ne lazım? Aslında Q bir eksi P bir. Bunun karesi artı. Şimdi artık I değerim iki olmak zorunda. Çünkü n ikiye kadar gidiyor ya. O zaman Q iki eksi P iki'nin karesi. E artık değer kalmadı. O zaman bunun karekökünü alacağım. E tamam. Q bir neydi? Q bir dörttü. P bir neydi? birdi. dört eksi birin karesi artı Q iki neydi? altı. P iki neydi? iki. Bunun çıkarıp karesini alacağım. Sonra karekökünü. dörtten bir çıkarsa üç. üçün karesi artı altıdan iki çıkarsa dördün karesi yine karekök. Eşittir. üçün karesine dokuz. dördün karesine on altı. Yine karekök. dokuz artı on altı yirmi beş. Karekök yirmi beş. O zaman karekök yirmi beşi arıyorum. E karekök yirmi beş nedir? beşin karesi değil midir? Şurası da ikidir. Şu iki şu iki götürdü. Cevap beş. Ha, burada Sözelci dostlarımız anlamadıysa şöyle yapalım. Bakın yirmi beşin karekökü beştir. Gerçekten de sonucumuz beş mi? Bir bakalım. Sonucumuz beş. Az önce gösterdim. Bakın beş nokta sıfır. Demek ki float ondalıklı olarak değeri bana döndürüyor bu metot. Bu yüzden beş nokta sıfır. Integer olarak döndürmüyor. Bu da bilmemiz gereken bir şeydi. Şimdi isterseniz üç boyutlu da yapalım ki kesinlikle emin olun. Burada yaptığımız şeyin ne olduğunu iyice anlayın. Bakın bu sefer üç boyutlu yaptım. üç boyutlu iki adet değer. Ha isterseniz burayı tuple'da yapabilirdik. İlla ki list olmasına gerek yok dostlar. Yani burada herhangi bir seri olabilir. Mesela bu sefer de tuple üzerinden gidelim. İlla ki list olmak zorunda değil yani. Şuraya dikkat edin. Formülümü yine yazıyorum. Formülüm bu. Şimdi n değeri artık üçer tane olduğu için şurası üç. Demek ki üç kez bu yapıyı tekrar edeceğim. Bakın formülüm olan şu kısmını üç kez tekrar edeceğim. Güzel. Hemen tekrar edelim. dörtten biri çıkar ve karesini al. Artı, çünkü toplam işlemi yapıyorum. altıdan ikiyi çıkar. Karesini al. Sonra dokuzdan üçü çıkar. Karesini al. Şu şekilde. dörtten biri çıkarsa üç. üçün karesi. altıdan iki çıkarsa dörtün karesi. dokuzdan üç çıkarsa altının karesi. Hemen geliyoruz. Şimdi üçün karesi dokuz, dörtün karesi on altı, altının karesi otuz altı olacak şekilde karşıma geliyor. Güzel. Şimdi otuz altı, on altı daha kaç yapar? elli iki. dokuz daha altmış bir. O zaman karekök altmış biri arıyorum ben. O zaman karekök altmış bir nedir diye bir bakalım. altmış birin karekökünü alalım. Bakın yedi nokta seksen bir. Gerçekten yedi nokta seksen bir mi göreceğiz. Bakın yedi nokta seksen bir sonucunu döndürdü. Ya burada distance biraz kafanızı karıştırabilir eğer sayısalcı değilseniz. Yani bu size gösterdiğim matematik metotları dostlar ileride, şu an kullanmayacaksınız. İleride matematiksel bir program yazdığınız zaman size lazım olacak. Şunları size niye veriyorum? Yarın bir gün böyle bir işleme ihtiyacınız olduğu zaman, Öklit mesafesini hesaplamanız gerektiği zaman, ha böyle bir hazır metot vardı zaten Python'da deyip hemen onu çekip kullanın diye. Tamam mı? Peki. Error function adında verdiğimiz yine matematikte kullanılan bir işlem var. Hata fonksiyonunu hesaplar. Peki hata fonksiyonu nedir? Yine bu da matematikte uzman olanların bilebileceği bir şey dostlar. Yine ben size ne olduğunu elimden geldiğince açıklamaya çalışacağım. Sonuçta ben de bir matematik uzmanı değilim. Ama bunların ne olduğunu size açıklayacağım inşallah. Şimdi dostlar, matematiksel hata fonksiyonu şu şekilde formülize edilir matematikte bakın. Şöyle formülize edeceğim. Şuradaki x şurada girdiğimiz değer. Bakın parametre olarak giriyoruz ya. Şuradaki x ona tekabül ediyor. iki bölü karekök pi. Burada bir integral işlemi alıyoruz. Sıfırdan x'e kadar. Şuradaki yani sıfır nokta yetmiş giriyoruz ya. Sıfırdan sıfır nokta yetmişe kadar e üzeri eksi t kare. Bakın bu da bir integral. Tamam mı? Formülümüz bu. Error function dediğimiz olay aslında matematikte şu. Şimdi hata fonksiyonu özellikle olasılık teorisinde istatistik ve matematiksel Fizik alanlarında kullanılıyor dostlar. Ve bir Gauss dağılımı altında bir aralıkta toplanan olasılık kütlesini hesaplamak için yaygın olarak kullanılıyor. Yakınsaklık problemleri vesairede de kullanılıyor. Yani anlayacağınız bu matematik uzmanlarının, fizik uzmanlarının vesaire kullandığı bir formül. E bu formülü Python diyor ki ben matematikçilerin işini kolaylaştıracağım ve onlar için bakın şunun açılımı nedir aslında? Error function, hata fonksiyonu. O zaman hata fonksiyonu için şunu diyeceğiz. Artı sonsuz ile eksi sonsuz arasında değerler alabilir. Yani bakın eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tüm değerleri şurada x dediğimiz yere verebilirsiniz. Yani parametre olarak şuraya gönderebilirsiniz. Peki sonuç ne olacak? Geriye eksi bir ile dostlar bir arasındaki değerleri verecek. Bakın şöyle eşittir de diyelim. Şöyle değerler şurada olacak. Yani ben buraya hangi değeri verirsem vereyim bana eksi bir ile bir arasında bir değer verecek. Dediğim gibi bunu anlamak zorunda değiliz. Çünkü bu matematik uzmanlarının bileceği bir şey. Bu function'ı da onlar için oluşturmuşlar. Sadece işte olasılık teorilerinde, istatistikte ve matematiksel fizikte kullanıldığını bilin ve şu formülü, şu matematiksel formülü kullandığında bilin ve ona göre hemen şöyle hesaplatalım. Ne dedim ben size? Eksi bir ile eksi bir dahil artı bir arasında değerler verir geriye. Bakın sıfır nokta yetmiş dört, sıfır nokta yetmiş gönderdim. Bana az önceki formülden hesapladı. Dedi ki bunun hata fonksiyonu sıfır nokta altmış yedidir. yedi nokta on dokuzu gönderdim. Dedi ki bunun hata fonksiyonu artı birdir. Eksi on ikiyi gönderdim. Bana dedi ki bunun hata fonksiyonu eksi birdir. Gördünüz mü? Elbette bu matematiksel uzmanlık isteyen detaylar dostlar. Şu anda sizden bunların mantığını değil, böyle birer metot olduğunu, ileride çok profesyonel matematiksel bir işlem yapacağınız zaman Python'da bunların var olduğunu ve ha şöyle bir şey vardı dur ben kullanayım diye bilin diye veriyorum. Şimdi aynı şekilde bakın şurada hemen bakın error function dışında bir de ne varmış? Complementary error function var. Yani tamamlayıcı error function. Şimdi bir sayının aslında Türkçe komplementer de diyebiliriz. Yani Türkçe'ye de girmiş. Bir sayının tamamlayıcı yani komplementer hata fonksiyonunu döndürüyor bu. Ne? Hemen şöyle göstereyim size. Hemen şöyle göstereceğim size. Sadece şurada komplementerin şöyle kısaltması yani ilk, ilk harfini alacağız. Hemen şöyle yazayım isterseniz. Bakın complementary nedir? Bunun baş harfini almışlar. Şöyle sonuna eklemişler. Peki bu ne yapıyor dostlar? Bu da yine şöyle göstereyim. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında değerler alabiliyor. Ki yukarıdaki örneği aynısını yapıyorum. Bu sefer geriye bakın eksi bir ile bir arasında değerler değil dostlar. sıfır ile iki arasında değerler veriyor. sıfır ve iki dahil sıfır ile iki arasında değerler veriyor. Peki neden? Neden? Çünkü dostlar komplementer hata fonksiyonu aslında nedir biliyor musunuz? Şöyle error function complementer diyeyim. Şöyle x değeri alayım. Aslında birden çıkarılmış halidir. Neyin? Error function'ın.
Bakın, error function'ın birden çıkarılmış halidir. Bu yüzden burası birden çıkarılmış hali olduğu için eksi bir ile bir değil de sıfır ile iki arasında oluyor. Peki bunu ispatlayalım. Yani bizim iddiamız şu. Diyorum ki error function complementary, komplementer error function normal error function'dan bir çıkarılması ile elde ediliyor. Gerçekten bunu ispatlayalım. Şimdi dikkat edin. Error function sıfır nokta yetmişi ne olarak döndürdü? sıfır nokta altmış yedi. Buraya dikkat. Peki er, komplementer error function ne, ne döndürdü? Bakın sıfır nokta üç yüz yirmi iki. E, ispatlayalım. Benim iddiam şuydu. Benim iddiama göre birden çıkaracağım neyi? Error function değerini, yani sıfır nokta altı yüz yetmiş yediyi. sıfır nokta altı yüz yetmiş yedi. Bakın ne oldu? sıfır nokta üç yüz yirmi üç oldu. Gerçekten de şuradaki değeri verdi bakın. sıfır nokta üç yüz yirmi iki. Şimdi siz diyeceksiniz ki niye üç yüz yirmi iki vermedi? Çünkü onun sebebi de basamak sayısına az girmemdi. İstiyorsanız tekrar yapayım. Bakın bir eksi sıfır nokta altı yüz yetmiş yedi sekiz yüz bir. Daha net çıkacak. Bakın sıfır nokta üç yüz yirmi iki yüz doksan dokuz, sıfır nokta üç yüz yirmi iki yüz doksan sekiz. E burayı doksan dokuz demesinin sebebi şu dokuzdan sonrasını almadığı için onu bir üste yuvarladı. Tamam mı? Yani ben buradaki ondalıklının tamamını verirsem şunu elde ederim. Gerçekten de error function'dan şöyle error function'dan bir çıkardığım zaman komplementer error function'ı buluyormuşum. Yani anlayacağınız üzere mesela bakın şurada eksi bir, bir, eksi bir değer çıktı ya. Ben diyorum ki neden eksi bir ile artı bir arasında değil de sıfır ile iki arasında değerler üretiyor burası? Çünkü şöyle düşünün. Bakın komplementer error function'ın şöyle düşünün. bir eksi ya, error function'dan bir çıkarıyoruz. E bakın şurası eksi bir olduğunu düşünün. Şurası. bir eksi eksi bir ne yapar? Şu eksi şuraya gelir. Şurayı artı yapar. iki yapar. Bakın o yüzden şurası iki. Veya bakın bir şurası da artı bir olsun. Bakın bir eksi artı bir ne yapar? sıfır. Bakın o yüzden sıfır şurası. Bu yüzden eksi bir ile bir arasında değil de sıfır ile iki arasında değerler üretecek. Her neyse dostlar, bunlar matematik dünyasını ilgilendiren programlarda kullanacağınız işlemler. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki peki bu niye sıfır ile iki arasında değil? Neden sıfır ile iki arasında değil? Bu yedi nokta on dokuz bir de hani e arkadaşlar yine sıfır. Bakın yine sıfır ile iki arasında. Bu aslında nedir biliyor musunuz? Bu bilimsel gösterimini göstermiş. Bu aslında iki nokta yetmiş beş çarpı on üzeri eksi yirmi dört demek. Yani sıfıra o kadar yakın bir değer ki sıfır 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 iki yüz yetmiş beş gibi diye gidiyor. Bakın yirmi dört tane sıfır var burada. on üzeri eksi yirmi dört diyor ya. Yani sıfıra o kadar yakın bir değer ki bu. Yani yine sıfır çıkmış. Şuradaki gösterim şu değil. Yani iki virgül yetmiş dörtten sonra giden basamak değil. Bakın şu e eksi yirmi dört bilimsel gösterimdir. Bu şu demek. Bu sayıyı on üzeri eksi yirmi dört ile çarp demek. Bu bilimsel gösterim. Tamam mı?
Yani sıfır virgül yirmi dört tane sıfırı vuracaksın, sonra iki yüz yetmiş beş gelecek. Yani aslında yine sıfır değeri çıkmış oluyor, tamam mı? Şurası eksi bir çıkmıştı. Neydi iddiamız? bir eksi eksi birdi. Bu da iki değerini çıkaracak. Bakın ikiyi çıkarttı. Yani başarılı bir şekilde çıktı. Yani burada birin bu şurayı bir verdi ya. Yakınsak bir değer olan sıfıra çok çok yakın bir değer çıktı aslında. bir eksi artı birden çıkar sıfır. Burada öyle gözüküyor ama o kadar arkada hassas bir ayarlama var ki burası yüzde yüz bir değil yani. Bu yüzden çok hassas bir şekilde sıfıra çok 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 yakın bir değer çıkardı. Zaten matematiksel olarak uzmanların yaptığı hassas ayarlarla ilgili işlemler bu metotlar zaten. Şimdi bu fonksiyon nerede kullanılıyor? Aslında genellikle istatistiksel dağılımlarda, mühendislik problemlerinde ve fiziksel süreçlerde kullanılıyor. Şimdi bu nerede kullanılıyor diye merak eden arkadaşlara da bunu belirtmiş olalım. Peki şunları silelim artık. Şimdi başka ne gösterebiliriz size? Ona bir bakalım. Exponential'ı gösterebiliriz. Bakın üssel. Burada böyle bir metot yapmışlar. Aslında bu metot neyi sağlıyor dostlar? Bakın şu, şunu sağlıyor. E tabanında üssel fonksiyonu hesaplıyor. Şöyle bakın e üzeri x'i hesaplıyor. Mesela x değerini gireceğiz buradan. E üzeri x'i. E, e neydi? Euler sayısı değil miydi? Yani iki virgül yedi yüz on sekiz gibi bir sayıydı değil mi? Bunun üssel sayılarını alacağız. Şimdi isterseniz Euler sayısını bir hatırlayalım. Geçen derslerde ben size gösterdim. Bakın şurada constant'larda bakın math dot e dedik. Hemen şurada yine Euler sayısını bir görün. Bakın iki nokta yedi yüz on sekiz. Yani aslında iki nokta yedi yüz on sekizin kuvvetlerini alacağız biz. Euler sayısının kuvvetlerini alıyoruz. Güzel. O zaman bunu nasıl yapıyoruz? Bakın exp adındaki metotla yapıyoruz dostlar. Hemen gözlemleyin. Şimdi bu metot ne yaptı aslında? Ben e üzeri biri aldım aslında. E üzeri x diye. E, e neydi? iki virgül yedi yüz on sekiz gibi bir değerdi. Bunun birinci kuvveti nedir? Yine kendisidir. O zaman bir gözlemleyin. Bakın yine Euler sayısına ulaştım. Peki buraya sıfır verseydim herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti kaç olur? Mesela e üzeri sıfır fark etmez. iki üzeri sıfır. Sözelci dostlara açıklayalım. bir sonucunu verir. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti birdir. O zaman bir olduğundan emin olalım. Bir bakalım doğru çalışıyor mu? Evet bakın bir nokta sıfır. Aynı zamanda bu exponential metodu da bakın ondalıklı sayı döndürüyor. Tam sayı döndürmüyor. Çünkü bir nokta sıfır dedi. Güzel. iki alırsak ne olur? Aslında ne yapmış oluyorum? iki virgül yedi yüz on sekizin karesini almış oluyorum. Hemen gözlemleyin. Bakın yedi virgül üç yüz seksen dokuz. Gerçekten öyle mi? Bakalım istiyorsanız. iki virgül yedi yüz on sekiz çarpı yedi virgül üç yüz seksen yedi diye giden bir değer. Yani yaklaşık değerini şu şekilde gösterdi.
Bu daha hassas bir hesaplama yaptığı için şuradan sonrası da daha hassas bir sayıyla bize görünüyor. Şimdi bakın, bu metot üstsel büyüme ve azalmalarda kullanılır. Mesela popülasyon büyümesi, radyoaktif bozulma, faiz hesaplama gibi süreçlerde, olasılık ve istatistik biliminde, makine öğrenmesinde, fizik ve mühendislikte, fizikte nerede kullanılır derseniz mesela termodinamikte, dalga yayılımında, elektrik devrelerinde hep bunlar kullanılıyor dostlar. Bu yüzden bunlar Python'a rastgele gelmiş metotlar değil. Bunlar bilim dünyasında ihtiyaç olduğu için kullanılmıştır. Peki exp M bir diye bir şey var. Nedir bu? İsterseniz ilk önce exp'i gösterip ondan sonra şu şekilde exp M biri göstereyim size. Bu da şu demek dostlar. E üzeri x'ten bir çıkarıyor. Bakın, e üzeri x'ten biri çıkarıyor. Yani yedi virgül otuz sekiz ya bu. bir çıkar, altı virgül otuz sekiz olacak. Hemen gözlemleyin. Bakın altı virgül otuz sekiz. Gerçekten de yani benim yaptığım işlem aslında neymiş? E üzeri x eksi birmiş. Şuradaki exp M bir adındaki metot bunu yapıyormuş. Şimdi bana diyeceksiniz ki neden kullanayım ben bunu? Gelip şuraya eksi bir desem olmaz mı? Mesela gelip şuraya bakın eksi bir desem olmaz mı? Yine bakın aynı sonucu veriyor değil mi? Fakat matematiksel işlemlerde aslında çok hassas bir ayar var ve o hassas ayar için bunu yapmamanız öneriliyor. Şimdi Python bana diyor ki kardeşim e üzeri x'ten biri çıkarmıyoruz aslında. Sebebi çok küçük x değerlerinde, mesela bakın şurası iki verdim ama çok çok küçük bir değer de verebilirdim. Çok küçük x değerlerinde daha hassas hesaplamalar yapabilmek için beni kullan diyor. Bakın exponential M biri kullan diyor. Sen gelip birden çıkarma. Senin hesabın doğru çıkmayabilir diyor. Çünkü sayısal bir hata meydana getirebilir. Çünkü çok çok küçük bir oranlı bir sayıda çalıştığım zaman sen buraya eksi bir dediğin zaman hatalı bir sayısal sonuç elde edeceksin. Yani bu fonksiyon sayısal bir kararlılığı arttırıyor. Yani matematikçiler bunu biliyor. Bu bizim alanımız değil elbette. Şuraya çok küçük küçük bir değer verdiğim zaman, ben buraya gelip eksi bir dediğim zaman sayısal olarak çok doğru olmayan bir hatalı işlem yapmış oluyorum. Fakat bunu Python yaptığı zaman Python bana çok daha hassas ve doğru bir sonuçla birden çıkarmış halini veriyor dostlar. Bu yüzden buna da önem vereceğiz. Son olarak exp ikiyi de gösterip bu olayı bitirelim. Şimdi exp iki ne işe yarıyor dostlar? Şunun için kullanılıyor. ikinin üssel olarak kaç değer verirseniz şuradaki x olacak bu parametre. O x parametreni ikinin üssü olarak kabul edecek. Mesela iki dedik ya, ikinin karesini alacak. dört. Şuraya beş dedik mi? iki üzeri beşi alacak. otuz iki. E, gözlemleyelim. iki, buraya beş dediğimde otuz iki değerini verecek mi bakalım. Evet bakın otuz iki değerini verdi. Ancak ondalıklı bir sayı olarak değeri döndü.
Buna da dikkat edin. Yani float olarak döndü. Integer olarak dönmedi. Peki iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz olacak şekilde bana verecek mi? Bakın yüz yirmi sekizi verdi. Gerçekten ikinin yedinci kuvveti olacak şekilde yapıyor. Yani bu ne demek sözelci dostlar? yedi tane ikinin yan yana çarpılması demek dostlar. Tamam mı? Bu da bizim için önemli metotlardan biridir. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders yine matematik modülüne devam edeceğiz.